Bak ya. YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben burada böyle oynarken Serdal beni çekti. Yani e, komplo kurdu, söylemiyor. Başlatıyorum diye. Evet, bugün ne yapacağız? Bugün harika, muhteşem lezzetli bir shake yapacağız. Ve çok da proteinli olacak. Bakın böyle böyle, bakın bakın neler neler var. Bu ne? Bu ne bilen var mı acaba? Bu bal kabağı, haşlanmış bal kabağı. Ba- bal kabaklarımız da bayağı olgundu. Allah şekersiz bir şekilde haşlandı ama çok da lezzetli ve tatlı. Güzel bal kabağı almışız. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle vanilyalı shake'imiz olacak, sütümüz olacak, bal kabağımız, muzumuz ve tarçınımız olacak. Lezzet katsın diye. Tabii ki böyle shake blenderımız var. Ve başlayalım yapmaya. Bu sefer sana bırakmadım shake'in açılışını. Ama ben de açamıyorum. İyi mi hayatım? Bak benimki kendinden yır- yırtıldı. Parmak atmama gerek kalmadı.
Her tarife bir kutu shake gidiyor galiba.
<laughs>
<laughs> Vallahi videolar izleyen öyle diyecek herhalde.
Değil mi?
Her tarife.
Her tarifte. Vallahi bakın bitti. Burada çikolatalım var açıkta. Vanilyalım yok. Yani ürünler burada. Burada dibinde az bir şey kalmış. Bizim oğlan.
Burada böyle çeşit çeşit ürünler. Herbalife, Herbalife mutfağımız burası bizim.
Bakın. Tabii bu bir kısmı. Bu açık olanlar, kullanılan kısmı. Kullanılmayan kısmı arkada. Şimdi öncelikle iki yüz elli mililitre sütümüzü koyuyoruz. Bakalım bu herhalde iki yüz elli mililitreden biraz fazla olmuş olabilir. Bunun içine yüz gram kadar hop kabağımızı koyuyoruz.
iki yüz elli mililitreye yüz gram kabak, süpermiş.
Evet, niye? Ya bu tarifi hiç bozmuyorum.
Kabaklı şekli de şekli kabak gibi bir şey oluyor bu.
Ya şöyle bir şey var. Bu tarifi hiç bozmuyorum. Biliyorsun hayatım, bizim Shake Tarifleri diye bir kitabımız var. Ee, onun içindeki orijinal tarifi yapıyorum.
Ha sen bunu şeyden, tariften bakarak yapıyorsun.
Evet evet, tariften.
Kendin bulmadın yani.
Yok, kendim bulmadım. Kendi bulduğumuz da var.
Hırkız, hırkız, hırkız.
Ya bu Herbalife'ın tarifi. İçine böyle...
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Benim yaptığım shake'lerin hepsi kendi şeyim, eserim.
Tamam mı? Şimdi bunu önce bir içine...
Bu arkada gördüğünüz mutfaktan böyle ürünleri alıp alıp dönüp dönüp yapıyorum yani. Hiç başka bir şey yaptığım yok.
Ya tamam, öylesi de var da bugün şeyi tarifli orijinal tarif vereyim dedim. Yani yapılmış tarifi vermiş.
O orijinal değil ki, o da aynı. <laughs> O daha önce de
<laughs> Onda biri denemiş.
Şimdi önce bir kabağı ve muzlu sütle birlikte çektim. Bunu niye yaptım? Bu tarifte yazmıyor bak. Bu tarifte yazmıyor. Tamam mı? Kendimden bir şey kattım. Çünkü arkadaşlar burada bir püf noktası var. Eğer bu meyveleri içine koyduğumuzda shake'i de koyup blenderdan çekince, eğer puding gibi seviyorsanız o zaman sıkıntı yok. Ee, shake pudingleşiyor fazla çekince. Ee, az çekince de malzemeler içinde pütür pütür kalıyor. Ben onun için önce böyle pütür pütür malzeme sevmeyenler ya da puding sevmeyenler için öncelikle malzemeleri bir püre haline getirdim ve şimdi içine de normal hani iki yüz elli mililitre süte iki kaşık shake var ya, iki ölçek.
Bakın shake bilmeyen kişiler varsa eğer bizi takip edip bakın shake bu.
Onu koyacağım. Shake bu. Bakın bu vanilyalı shake.
Bu. Bebek maması.
Ben buna birazcık daha fazla shake koysam ne olur? Puding olur mu?
Puding olur.
Tamam dur koymayayım. Puding olmasın. Orijinal tarifi yapalım. Dur şimdi. Ve içine de damak tadınıza göre şöyle tarçın ekliyoruz arkadaşlar.
Taşıyor artık, taşıyor.
Evet. O bir porsiyon. Bununla bir insanın doymaması mümkün mü sence? İçinde baksana kabak var, muz var, shake var, süt var, tarçın var. İnanılmaz lezzetli bir şey.
Yok yok.
Şimdi Serdal benim yaptığım shake'leri beğenmiyor. Ben shake yapmayı bilmiyormuşum.
Yani şöyle söyleyeyim. Evet, bilmiyor.
Bak ya.
<laughs> Arkadaşlar ya şöyle bir şey var. Şimdi ee, ya sanırım bu şeyle alakası var ya. Çok shake yapmakla alakalı bence. Çünkü ben e, günde üç sefer falan shake yaparım.
Dur şimdi ben bunu bozmayayım.
E, shake'le de çok fazla sayıda tarif oluşturmaya çalışıyorum. Gün içerisinde e, ürünleri birbirine katarak çok fazla yemek yapıyorum. Çok fazla yemek.
Evet.
Ondan dolayı muhtemelen ben neyi ne kadar oranda katmam gerektiğini biliyorum artık. Hani neyi ne kadar katarsam ne kadar lezzetli olur biliyorum. Onun için shake'in şu kadar söyleyeyim. Bu videoyu izleyen eğer Herbalife distribütörü varsa shake'in kralını yaparım.
Şimdi bak başka bir şey yapacağım. Bak ya.
Tanımam yani. Rakibim varsa yazsın gelsin karşıma, irtibat numarasını versin. Shake'in kralını yaparım arkadaş. Benle kimse aşık atamaz.
Bunu da biraz
Ha on beş yirmi yıldır shake yapan insanlar vardır. Ee, onlar değil. Ama benle aynı zamanda başlayıp ben kralını yaparım diyorsa gelsin karşıma.
biliyorsun.
Eskilere bir şey demiyorum. Hani çünkü hep saygım var. Hani benden bir gün önce bile başlamış olsa saygım var.
Şey
Ama benle veya benden sonra başlamış varsa kralını tanımam.
değil mi?
Kralını yaparım shake'in.
Şimdi burada ben
İddia ediyorum.
Ve ben bu shake'i sevmiyorum diyecek adama bile çok güzel shake hazırlarım, İnanılmaz bir şeymiş bu der yani ve hemen bu beslenme programına başlar. Hani bazıları diyor ya, ya onun tadını sevmiyorum ben, bir türlü alışamadım diyor ya. Kralını yaparım o shake'in ve aşığı olur. O kadar iddia ediyorum.
Bakın bu konuda şimdi kocamın hakkını yiyemeyeceğim. Gerçekten çok güzel shake yapıyor. Ben bunu da bunu biraz koyu yapacağım. Onun için malzemeyi sanırım bir koyu oldu. Ben birazcık koyu seviyorum galiba. Shake'i çok sulu sevmiyorum muhtemelen, değil mi hayatım? Genelde koyu yapıyorum.
Yani shake'i de kovuyor, seviyorsun da kamerayı da bir bakamıyorsun.
Ama gözüm bozuk.
Böyle sol köşeye bakıyor arkadaşlar, siz bakmayın. Gözün bozuk bak, şu an şu anda bakıyorsun.
Buraya bakmıyor muyum? Tamam. Ha.
Ben söyleyince bakmaya başladın.
Tamam.
Genelde hep sol üst köşeye bakar. Videolarda dikkat edin. Ee, arada sırada böyle aa fark ediyor, birden kameraya bakıyor.
Hmm, evet evet. Doğru dalıyorum.
Bazen fark ediyor. Bir bakın kamerada, bazen sol üst köşeye, bazen tam kameraya bakıyor.
Evet, bu da arttı. Bunu da çocuklara verelim ya, onlar yerler. Şimdi bu biraz koyu oldu. Bu biraz cıvık oldu. Böyle. Şimdi bunların fotoğrafını da çekeriz değil mi sonra? Sen oradan videodan alırsın fotoğrafı.
Pekmez gibi oldu var. Bizim arkadaşlar, e, ben Tokatlıyım.
Zile pekmezi gibi oldu değil mi?
Bizim bir zile pekmezimiz var. Hatta onu da göstereyim hemen.
Aynı ona ve hakikaten ona benzedi. Ver bakayım.
Hemen şöyle.
Dur. Ha, bu açığı değil ama açığı nerede?
Bakın. Aynı değil mi?
Vallahi benzemiş.
Bakın bu zile pekmezi arkadaşlar, bakın. Şöyle göstereyim. Aynısının tıpkısı.
Yani.
Pekmez gibi oldu aynı yani.
Aynen. Pekmez gibi oldu.
Zile pekmezinin de burada reklamını yapmış olduk.
Bir tadına bakayım. O zaman şey yapacağız. Ner-, neydi bu? Zelve miydi?
Zelve.
Zelveden şey alalım.
Yani e, bu pekmezden almak isteyenler varsa irtibat numarasını verebilirim. Çok sıkıntı değil, aşağıya yazsınlar. Videonun hemen altına. İrtibat numarasını veririm o arkadaşın. Zile'ye ait, Tokat'a ait bütün yöresel şeyler, tatlar mevcut kendisinde. Süper ürünleri var.
Şu an akşam shake'imi içiyorum. Ve inanılmaz bir lezzet. Vallahi kim ne derse desin, kimse içmese de ben içerim yaptığım shake'i arkadaş.
<laughs> Ben içerim arkadaş.
Gayet de güzel olmuş, tamam mı? Hmm.
Bakayım. Nerede bir de ben bakayım.
O biraz sulu. Bir bak bakalım. Bunun shake'i daha fazla. Nasıl?
Bakayım bir de ona.
Bir de buna bak. Onu biraz daha koyu yaptım.
Hangisi daha güzel?
Bu daha iyi.
O daha mı iyi?
Hı hı.
Tamam. Sen yok, ben şeyi mevzuyu anladım ya. Ben daha katı seviyorum. Sen biraz daha şey seviyorsun, sulu seviyorsun. Yani e, çorbada da öyle ya, hani ben koyu yemeklerde susuz. Şimdi arkadaşlar gelelim böyle bir şey ki niye yapıyoruz? Bunun faydaları ne bize? Malum kış aylarındayız. E, mevsimin de değişmesiyle birlikte bazı böyle metabolizmamız yavaşlayabiliyor. E, sindirimimizde işte kabızlık vesaire yaşayabiliyoruz. Kabızlık yaşayanlar için bal kabağı inanılmaz bir lezzet. Neden? Çünkü bağırsakları rahatlatan, yumuşatan bir e, sebze mi, meyve mi, ne oluyor? Yani bal kabağından tatlı da yapılıyor, tuzlu da yapılıyor ama son derece faydalı. Zaten turuncu olduğu için bir kere turuncular, turuncu renkli meyve sebzeler e, vücudumuz için özellikle tüketmemiz, bağışıklık sistemimizin güçlenmesi için tüketmemiz gereken meyve ve sebzeler. Onun için bal kabaklı shake'i mutlaka bir haşlayıp, hatta haşladığınız suyu da koyabilirsiniz içine. Ben sadece sütle yaptım. Tabii ki muz zaten hepimizin sevdiği bir lezzet. Tarçın inanılmaz bir lezzet ve hmm, böyle enfes, güzel, birazcık daha şeyini artırarak puding niyetine de yiyebilirsiniz. Hatta kalıplara koyup dondurup meybuz dondurma niyetine de yiyebileceğiniz harika. İster ara öğünde tüketin, ister benim gibi, benim şu an yaptığım gibi akşam yemeği yerine yiyorum. Ana öğün olarak tüketebilirsiniz. Kalorisi yanlış hatırlamıyorsam sadece iki yüz on beş kalori miydi? Öyle bir şey olması lazımdı. Çok fazla bir kalorisi de yok diye hatırlıyorum. Olmadı yazarız size. Yorumlarda belirtiriz kaç kalori olduğunu. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Merak ediyorlarsa sorsunlar.
Merak ediyorsa, aa evet bakın merak ediyorsanız sorun. iki yüz on beş değildir. Bir tık daha yüksektir. Merak edin, sorun. Orada yazalım kalorisini yorumlara. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayalım. Herkese afiyet olsun.
Bir de diyorum ki eğer Formula bir Shake yani Herbalife ürünü kullanmayan bir kişi izliyorsa bizi, içerisine Formula bir Shake koymak koymayabilir. Formula bir Shake yok bende diyebilir. İçerisine sadece süt koyarak da bu karışımı hazırlayabilir. Ama tabi o zaman ana öğün olarak kesinlikle kullanamaz.
Evet.
Ara öğün olarak tercih eder. Sütlü ve içerisine bu karışımları koyarak e, güzel yine aynı tadı, benzer bir tadı yakalayabilir. Ama aynı lezzeti yakalayamaz.
Milkshake yap.
Sadece milkshake yapmış olur.
Kesinlikle yakalayamaz. Milkshake yap.
Ana öğün olarak kullanamaz. Sadece ara öğün olarak kullanabilir onu. Diyoruz ve kapatıyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.